Merhaba değerli arkadaşlar, canlı yayınımıza, canlı dersimize, canlı motivasyon yayınımıza ve 7'den 8'e LGS çalışma plan programımızı paylaşacağımız yayına hoş geldiniz değerli arkadaşlar. 7'lerden günlerdir böyle bir istek söz konusu. Farkındayım. Biz de yetişmeye çalışıyoruz arkadaşlar, inanın. Daha önce de yapmaya çalışıyorduk ama yeni yıla nasipmiş, 2021'e nasipmiş arkadaşlar. Yeni yıl yeni bir başlangıç olur inşallah 7'ler için de diyelim. Öncelikle ben 7'lerden gelmiş olan yorumları ekrana yansıtmak istiyorum. 7'lerden böyle gelen yorumlar, gerçekten çok güzel yorumlar var. Ben şu an 7'ye gidiyorum demiş. Saime kurtarmış. Sadece yorum okumayacağız arkadaşlar, onu söyleyeyim. Yorumları okuyup kısa bir açıklama yaptıktan sonra asıl size plan programı ve o plan programı nasıl uygulayacaksınız, nasıl kendinize göre düzenleyebilirsiniz, bundan da bahsedeceğim arkadaşlar. Daha sonra saat 20'de de örüntüler canlı dersimiz olacak yine YouTube'da. Ben şu an 7'ye gidiyorum. Şimdiden 8. sınıf ders testleri almaya başlayacağım. LGS'ye 2022'de gireceğim. Şimdiden 8. sınıf testleri alsam müfredat değişir mi? Sizce şimdiden almalıyım mı testleri? LGS 2020 nasıl olacak? Arkadaşlar şimdi arkadaşımızın sorusuna ben hemen kısa ve öz cevap vermek istiyorum. Yani şu an kitap almak için, LGS için kitap almak için gerçekten erken olduğunu düşünüyorum. Bunun yerine arkadaşımız 7. sınıfta, hatta 6. sınıfta, hatta 5. sınıfta böyle beceri temelli yeni nesil sorular çözmeye alışması gerekiyor. Eksik olduğu konular varsa bunları tamamlaması gerekiyor. Bu kısım önemli. Yani hemen şimdiden bunlarda acele etmemesini tavsiye ederim diyorum. Buraya geçtim çünkü detaylı açıklamalar yapacağız. Elif'e Dilara'dan gelmiş. Hocam ben 7. sınıfa gidiyorum. Şimdiden LGS'ye çalışırsam günde kaç soru matematik çözmeliyim? Bir de hocam sorumu çözmeliyim yoksa ders videosu mu dinlemeliyim demiş. Ben bunu da arkadaşlar hemen kısaca açıklamak istiyorum. Arkadaşlar öğrenirken tabii ki ders videosu izleyeceksiniz ama konuyu gerçekten derinleşmek adına, öğrenmek adına, pekiştirmek, anlayabilmek adına mutlaka ve mutlaka temel orta tarz sorular çözmeniz gerekiyor. Ve temel orta tarz sorular çözdünüz diyelim arkadaşlar. Daha sonra bunlarla ilgili yeni nesil beceri temelli sorular da mutlaka çözmeniz gerekiyor değerli arkadaşlar. Bunu da özellikle söylemek istiyorum. İkisi bir arada olması gerekiyor. Günde kaç soru çözmeniz gerektiğini de biraz sonraki plan programda söyleyeceğim arkadaşlar. Bunu da hemen geçelim o zaman. Değerli arkadaşlar, Hicran Engin'den gelmiş. Hocam 7. sınıflar en son okula gittikleri gün 6. sınıfın 1. dönemiydi. 5 ay içinde okul açılmazsa eğer LGS 2022 tayfa oluverecekler. Kimse bunun farkında değil, farkındayız. Biz ne yapacağız? Lütfen 7. sınıflara da motivasyon videoları gelsin demiş. Evet, işte bunu gördükten sonra Kesinlikle yapmam gerekiyor diye düşünmedim desem yalan olur arkadaşlar. Çocuklar henüz okula bile gidememişken sınav ciddiyetine nasıl girecekler? Çok doğru. Şu an 7'lere baktığımızda gerçekten sınav ciddiyetinden çok uzaktalar. Normalde LGS'ye genelde 7. sınıftan itibaren böyle çalışmaya, o yeni nesil sorulara alışılmak için böyle çaba göstermeye başlanılır. Fakat 7. sınıfların çoğunda arkadaşlar okul disiplini olmadığı için, genelde uzaktan eğitim canlı ders şeklinde olduğu için maalesef kopuşlar söz konusu. Bunun için de arkadaşlar planlı programlı gitmemiz önemli. Bu herkesi etkileyen bir durum bu arada, onu da söylemek istiyorum. Hemen arkadaşlar başka bir yoruma geleceğim. Hocam lütfen sorumu cevaplayın. İlk sorum, ben 7. sınıfım. Bu sene şu anda sınıf birincisiyim. Bu sene ben de ve benim tanıdığım çoğu kişi de LGS stresine girdik. Bazı zamanlar geliyor fen lisesini kazanacakmışım gibi oluyor. Bazen de hiç kazanmayacakmışım gibi oluyor. Bir de hocam arkadaşlarım falan. Arkadaşlar bir de bu kadar uzun yorum yazmak gerçekten, yani Fatma hani şey için söylemiyorum ama bak gerçekten 190 soru falan çözüyormuşsun. 6 yanlış çıkıyor. Çok güzel ama kendinizi daha kısa ifade de edebilirsiniz aslında. Evet, LGS stresinize girmeniz normaldir arkadaşlar. Yani bence stres belli bir ölçüde olması da gerekiyor arkadaşlar. İyice böyle galesiz hadi bakalım saldık hocam, saldım çayıra Mevlam gayıra, bu şekilde olursa bu da çok yanlış arkadaşlar. Ama aşırısı da zarar. Hele hele şimdiden böyle çok yüksek soru sayılarına ulaşmaya çalışmak, işte böyle sürekli ders çalışmak, hiç serbest vakit geçirmemek, işte hiç oyun oynamamak, ne bileyim işte böyle hiç dizi izlememek vesaire. Yani 7'den itibaren bunu yapmak arkadaşlar ileri vadede daha farklı sıkıntılar ortaya çıkarabilir, bıkkınlık gibi. O yüzden her şeyin arkadaşlar ölçüsünde gitmek önemli. Bunu da söylemek istiyorum ki plan programı işte bunun için yapacağız. Taha Emir Albayrak, hocam ben 7. sınıfım, günde yaklaşık 100 soru etrafında dolaşıyorum. Bazen 80 bazen 130 oluyor. Çok güzel ama çoğu yeni nesil olduğundan dolayı ben verimli bir program uyguladığımı düşünüyorum. Kesinlikle, yani çoğu yeni nesilse bunların verimli bir program doğru. Size sorum, sizce 7. sınıflar ne kadar ders çalışıp beyin zorlamalı? Arkadaşlar beynimizi zorlayabildiğimiz kadar zorlamamız önemli. Ama tekrar söylüyorum, 7. sınıf olduğunuzda unutmayın. Bu önemli. Bak mesela bu arkadaşımızın şu an bence soru sayıları vesaireleri gayet güzel. Ama bu kişiden kişiye değişir. Bazı öğrencilerimiz çok hızlı soru çözebiliyor. Mesela bu arkadaşımız yeni nesil çözdüğü için soru sayısı mesela yani az gibi görünüyor ama burada az ve öz çözdüğünü de söylemek gerekiyor aslında. Bir de bu soruları çözdüğünüzde arkadaşlar video çözümlü kaynaklardan çözmeniz önemli. Çünkü çözemediğiniz sorular olduğunda okula da gitmiyorsunuz. Ne yapacaksınız? Mutlaka video çözümünü izleyip öğrenmeniz, o Ne bileyim işte takıldığınız bir nokta varsa o eksiğinizi gidermeniz çok önemli arkadaşlar. Bunlar sizi geliştirecektir diyorum. Bu arada arkadaşımızın bu sorusuna binaen ders çalışma programımızda biraz sonra sizlerle paylaşıyor olacağım değerli arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar ben şimdi böyle tek başıma yaptığım için bu yayınları bir oraya bakıyorum bir buraya bakıyorum, kusura bakmayın. Hocam 7. sınıftan Burak Sivri göndermiş. Hocam 7. sınıftan LGS'ye nasıl çalışmalıyız demiş. İşte arkadaşlar şu an doktor ayağınıza geldi derler ya. Yani <laughs> hakikaten öyle. Zaten bu yorumda son yorumda arkadaşlar. Ve bu yorumdan sonra ben bunu şurayı kapatacağım. Değerli arkadaşlar bir kere LGS gibi agresif bir sınavdan, yani LGS sıradan bir sınav değil arkadaşlar. Bunu başka sınavlarla karşılaştırmak için falan söylemiyorum. LGS şahsına münhasır bir sınav. Gerçekten çok farklı bir sınav. Böyle bir sınavda asla gözünüzü korkutmak da istemem ama ya öyle işte ben az çalışacağım, işte 8. sınıfta böyle biraz çalışırım hallederim denilecek bir sınav değil arkadaşlar. O yüzden size tavsiyem, eğer şu an aklınızı başınıza toplayıp, yani şu ana kadar doğru düzgün planlı programlı çalışmamış olabilirsiniz. Biraz sonra paylaşacağım plan programı kendi çapınızda uygulamaya çalışırsanız, illa onu uygulayacaksınız diye bir şey yok arkadaşlar. Kendinize nasıl uyuyorsa, bakın bir insanın, bakın öğrencinin demiyorum, bir insanın kendini tanıması, kendi plan programının olması ve bu plan programı mümkün oldukça, yani burada %100 uyamayabilirsiniz. %90 uyun, %80 uyun, %70 uyun, hatta %50 uyun. Hiç plansız olmaktan kesinlikle çok iyidir arkadaşlar. Hatta bununla ilgili Warren Buffett'ın bir sözü var arkadaşlar. Diyor ki planlı çalışan bir aptal, affedersiniz, adamın lafı böyle, plansız bir dahiyi geçebilir diyor arkadaşlar. Bu benim sözüm değil. Hani böyle bir söz var. Bu adam da bayağı zengin bir adam. Hani boşuna da bunu söylememiştir <laughs> falan diye de araya böyle bunu da sıkıştırdım. Şimdi değerli arkadaşlar, tabii ki bakın burada şöyle bir şey söz konusu. LGS'ye çalışacakken plan program dedik. Plan program nasıl olacak? Ben bunu özellikle sizle paylaşmak istiyorum. Hatta bu plan programı nasıl yaptığımı da kısaca açıklayacağım. Bunu aslında 8. sınıflarla biz yaklaşık bir aydır da paylaşıyoruz. Google takvimden yaptım arkadaşlar. Google takvimden. Siz de oluşturabilirsiniz. Ama hocam ben böyle oluşturamam. Ben kağıt üzerinden giderim. Kağıda çizerim ben, yazarım. Kendime göre düzenlerim diyorsanız arkadaşlar, hay hay, zaten öylesi daha makbul. Öylesi daha makbul. Bir insan kendisi yaptığında, yani mesela ben şu an size arkadaşlar diyorum, ben balığı tuttum. Buyurun afiyet olsun. Bunu hatta biraz da böyle pişirirseniz kendi şeyinize göre nasıl istiyorsanız, mangalda mı yaparsınız? Ama sen bu balığı nasıl tutmasını öğrenirsen, yani bak burada ben mesela planda size şimdi açıklayacağım. Mesela EBA canlı dersler var mı? Var. Sen bu canlı derslerin Süresince canlı derse katıldın. Ne yapacaksın ondan sonra? Bir dinleneceksin mesela. Yemeğini mi yiyorsun, dinleniyor musun? Ondan sonra bir tekrar yapacaksın. Bak oraya 2 PM yazdım. PM Pomodoro demek arkadaşlar. Şu an siz 25 dakika çalışıp 5 dakika mola verip 25 dakika çalışıp 5 dakika mola verecek şekilde çalışabilirsiniz. Bu arada hani bu saatler burada yani böyle şey değil. Böyle nasıl söyleyeyim size? Kesinlikle yani bu saatlerde çalışmanız gerekiyor. Kesinlikle ben burada 25 soru yazmışım. 25 soru çözmezseniz adam değilsiniz. Böyle bir şey yok yani. Sadece bu size bir taslaktır. Siz bunu geliştirirsiniz. Ha mesela diyorum ya, sen daha hızlı çözüyorsundur ya da elindeki kaynak biraz kolay geliyordur. 50 soruya çıkarsın o süre zarfında. Ama elindeki kaynak zordur. 25 soru çözersin ya da 20 soruda kalırsın ya da 10 soruda kalırsın. Çok zordur mesela. Hani o kadar da olması iyi değil ilk başta ama arkadaşlar olabilir yani bunlar. Ama hiç çalışmayan, yani bir saat boyunca ilk başta oturdun diyelim masaya. Bir saat boyunca hiçbir şey yapmasan otursan bir gün oturacaksın, iki gün oturacaksın. Üçüncü gün diyeceksin ki ulan bari çalışayım ya. Bari bir yerinden başlayayım ben bunu yani. Çünkü bunu yapanlar arkadaşlar gerçekten kendilerine bir şeyler katıyorlar. Ve ileri vadede kendi o streslerinin azaldığı ve birikimli gittikleri için gerçekten LGS'ye kendilerini hazır hissettiklerini de görüyoruz. Ve yeni nesil sorulara da alışa alışa geldikleri için 8. sınıfa geldiklerinde sudan çıkmış balık gibi olmuyorlar. Böyle gözler pörtlek pörtlek oluyor, tamam mı? Yani hakikaten hocam tamam diyor, biz iyi ki böyle yapmışız. Ha yapmayanlar da arkadaşlar daha fazla çalışması gerekiyor. Bu da bir gerçek. Yani bugün sizin çalışmadığınız saatler ileride size daha fazla çalışma süresi olarak dönecek. Bunu ister kabul edin ister kabul etmeyin. Ha, siz o artan sürede çalışmazsanız eğer o zaman ne olacak? Maalesef arkadaşlar istediğiniz liseyi kazanma ihtimaliniz çok çok düşecek. Bunu da söylemek istiyorum. Mesela burada ben matematik 2 Pomodoro yazmışım. İşte fen 2 Pomodoro yazmışım 1 saat içerisinde. İşte sonra dinlen demişim 18.30'dan 20'ye kadar mesela. Sonra Türkçe demişim. Ya mesela sen burada başka derste çalışabilir misin? Evet çalışabilirsin. Hocam ödevimi mesela ben tekrar süresinde yapabilir miyim? Yapabilirsin. Yani orada mesela o gün tekrar edilecek bir şey yoktur. Ödev yapacağım. Ya da bu EBA canlı derste hocam bizim iki ders boş geçti. Bir şey oldu, şu oldu, bu oldu. Ya da orada mesela 9 ders gözüküyor. Ya biz 7 ders yaptık, 2 ders boştu orada. Bizimki 9.30'da başlıyor. Ben ne yapayım? Geç mi kalkayım? Ya da o sırada ödev mi yapayım? Kendine nasıl uygun görüyorsan o şekilde planla. Ve ben burada bakın olabildiğince serbest saatler de koydum sizlere. Hani orada PUBG Mobile mi oynayacaksın? Brawl Stars mı oynayacaksın? Ne oynayacaksın? <laughs> Ya aslında oynamasanız iyi de. Ya seviyorsunuz şimdi yani arkadaşlar komple de yasaklayamayız. Ama sen şu süre zarfında verimli saatlerinde oyun oynamaya kalkarsan bu sıkıntı olur. Bir de burada yatış rutininde mutlaka arkadaşlar hiç okumazsanız bir 10 sayfa kitap okuyun.
10 sayfa çok değil bakın yani. Hani bunu bir alışkanlık haline getirirseniz o 10-20 olacaktır. 20-30 olacaktır. Hatta serbest zamanlarınızda da kitap okumaya başladığınızı göreceksiniz değerli arkadaşlar diyorum. Bu arada ben programı arkadaşlar imthoca.com sitemde paylaştım. YouTube'da bu canlı dersin açıklama kısmında da var. İndirip çıktı alabiliyorsunuz. PDF olarak paylaştım. Tamamen ücretsiz arkadaşlar. Ama size tavsiyem şöyle bakın. Kendinize uygun hale getirin. Mesela burada EBA dersi pazartesi sabahtan, salı öğleden sonra bazı arkadaşlarımızın her gün sabahtan. O kendine göre mesela ayarlasın. Şimdi bazen de diyorlar hocam bana özel yapar mısınız? Yani burada olmaz ki yani böyle herkese olmaz arkadaşlar. Yani biz burada genele yani bu kadar kişiye nasıl yardımcı olabiliriz yoksa? Yani siz buradan biraz da kendiniz bir şeyler çıkarmanız gerekiyor. Kendinizi tanımanız zaten en önemli şey benim açımdan. Çünkü bir öğrenci kendini tanımıyorsa ne çözeceğini de bilemez, ne kadar çalışacağını da bilemez. Sürekli böyle dışarıdan motivasyonla, sürekli dışarıdan bir öğretmenin, annesinin, babasının bir şeyler söylemesiyle çalışır. Ama diğer öğrenci şuna bakar. Ha ben bak hoca burada matematik önemli. Tamam o zaman matematiği ben her gün hemen hemen çalışmam lazım. İşte fen, acaba fen bu kadar çalışır mıyım? Onun yerine Türkçe'ye koyayım ya da İngilizceye koyayım ya da işte onu bak işte kendiniz ayarlayacaksınız. Çünkü ben biraz mesela İngilizceyi 2 güne koydum. Bazı arkadaşlarımızın mesela okulları daha çok mesela önem verebiliyor arkadaşlar. Onlar mesela ona göre ayarlama yapabilirler programda. Ama ben şunu söylüyorum arkadaşlar. Şu programa dahi, bakın çok rahat bir program bu arada. Hani saatleri verdik ama tekrar söylüyorum. Yani burada sen 16.30 17.30 arasında çözeceksin diye bir şey yok. Sen bunu 17-18 yaparsın. Dinlenmeni mesela 19-20 yaparsın. Biraz kısaltırsın. Orada mesela yarım saat dinlenirsin ekstra. Orasını kendine ayarlayacaksın. Tamam mı? Bu taslak dediğim gibi ama bu programı genel olarak uygulayan, hatta bu programı genel olarak %70, %80 oranında uygulayan öğrenciler inanın LGS'de seneye çok gerçekten yani çok iyi yaptıklarını görecekler. İyi ki böyle bir şeye başlamışım diyecekler. Ama ilk başta başlarken çok zorlanacaksınız. Hiç bu tarz çalışma sistemine alışkın olmayan arkadaşlarımız vardır. Zorlanacaksınız. O arkadaşlarımız ilk etapta olmazsa arkadaşlar biraz daha bir tık daha böyle azaltsınlar. Mesela şu an baktığınızda 1, 2, 3, 4 saat falan çalışma gözüküyor ya günlük. Onu 3'e çeksinler mesela şu an. Bir saatini daha dinlenme gibi yapsınlar. Önemli değil yani. Esnetsinler programı. Çünkü uyamayacağınız bir program yapmanız daha büyük sıkıntıları beraberinde getirir. Uyabileceğiniz bir program olması lazım ki zaten uyabileceğiniz şekilde düşündüm ben bunu. Bunu da söylemek istiyorum. Mesela pazar komple serbest mesela. Ha hocam ben bu ara ders çalışırım ya da şey yaparım diyenler oluyor. Bence yapmayın arkadaşlar. Daha 7. sınıfsınız.
Bence orada dinlenin gerçekten. Cumartesi öğleden sonra dinlenin. Ha şu an hocam bir yere çıkamıyoruz. Ne yapayım? Kitap oku. Kitap oku yani. Daha güzel. Niye soru çözmeye? Yani bu kadar hafta içi çözdüğün soru zaten fazlasıyla yetecek sana. Sen zaten bu aralarda yeni nesillerden çözmen de gerekiyor. Yani hani 7. sınıfta nasıl ders çalışmalıyızın şeysi bir, planlı programlı çalışacaksınız. İkincisi arkadaşlar bu yeni nesil beceri temelli çok yönlü sorulara alışmaya çalışacaksınız. Bir de şey düşünüyorlar öğrenciler. Hemen ben başlayıp çözmem lazım. Hayır, öyle bir şey yok arkadaşlar. Birden olmaz. Hocam bunun yöntemi tekniği bilmem nesi yok mu? Yok arkadaşlar. Yok öyle bir şey. Yani siz kendiniz mücadele etmek zorundasınız. Azimle, sabırla çalışmak zorundasınız. Ha tabii ki yani yapamadığınız sorular için video çözümleri izlemeniz gerekiyor kitaplardan. Ya da öğretmeninize sorabiliyorsanız sormanız gerekiyor. Ama işin özü sizde bitiyor arkadaşlar. Bunu da özellikle söylemek istiyorum. Ve bitirdik. Evet, bu canlı yayını bitirdik değerli arkadaşlar. Bu programı indirirsiniz diyorum. Ben bu arada gözükmemişim. Ben sizle konuşuyorum diye burada kamera açık diye düşündüm. Ama kamera açık değilmiş orada. Ben kendimi görüyorsunuz diye düşündüm arkadaşlar. Kamera açık değilmiş. Olsun. Ne yapalım? Sağlık olsun arkadaşlar diyoruz. Değerli arkadaşlar, bir canlı yayının da burada sonuna geldik ama bugün saat 20'de örüntüler konusunda normalde ben pazar günleri, cumartesi günleri, pazar günleri canlı ders yapmam. Motivasyon yayını yaparız. Muhabbet, sohbet yaparız. Gırgır şamata lay lay lom yaparız ama ders yapmam normalde. Cumartesi, pazar benim prensiplerime normalde aykırıdır. Fakat bazı arkadaşlarımız böyle vır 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 vır, hocam işte biz geride kalmışız, yok işte biz 5. ünitedeyiz, yok 4. ünite. Arkadaşlar neye yetişiyorsunuz ya? Yani zaten okullar açık değil, şey değil. Yani zaten biz hani burada da şeyde dikkat ediyoruz yani, hani müfredata uygun şekilde gitmeye de dikkat ediyoruz. Bir dedim hani tamam çok önemli değil. Bir iki konuyu böyle hafta sonu yapalım bakalım. Hani ne olacak falan gibisinden. O yüzden böyle yaptım. Yoksa yani çok da adetim değildir hafta sonu ders koymak. Hatta 8'ler falan kızıyorlar yani. 7'lerle mi şimdi uğraşacaksınız? 8'lere boş verin. 8'lere hatta ayrı kanal açın falan filan. Arkadaşlar ortaokul matematik bir bütündür. Ortaokul matematiği bütün olarak görmeyen öğrenciler maalesef ciddi sıkıntılar yaşamaktadır. Benim 5. sınıftan itibaren yeni nesil soruları öğrenciye alıştırmaktaki amacım, aptal mıyım ben arkadaşlar? Öyle birine benziyor muyum sizce? Yani 12 yıldır video çeken biri olarak 12 yıldır bu video, hatta 13. yıla girdik artık 2021 ile birlikte. Yani affedersiniz ama aptal birine de benzemiyorum değil mi arkadaşlar yani? Öyle olsak böyle de izleyenimiz, kitlemiz olmaz herhalde. Neyse. <laughs> Niye buna girdim ben ya? Neyse yani 5. sınıftan itibaren ben buna dikkat ediyorum. Yeni nesile şeye, sadece bunu LGS için de değil. Yeni nesil sorulara alıştığınızda aslında çok yönlü düşünmeye alışıyorsunuz. Yorum yapmaya, problem çözmeye, analiz etmeye, şikayet etmeyip problemin çözüm yollarını bulmaya alışıyorsunuz ki bizim Hem Türkiye'de hem dünyada gelecek nesilden istediğimiz bu. Çözüm üretmesi, yeni buluşlar ortaya koyması bu. Ve bunun için de bu tarz sorular sizin beyninizi, bizim beynimizi geliştiriyor arkadaşlar. O açıdan çok önemli. Bizi robotlardan, makinelerden ayıracak en önemli şey de budur. Bu arada dersi beğenip paylaşmayanların kalmasın. Beğenip paylaşın. Dersi beğenip paylaşın arkadaşlar. Ben bitiriyorum diyeli yine bir 5 dakika oldu herhalde. Bitiriyorum arkadaşlar. Ama 20'deki canlı yayına yine hepinizi bekliyorum. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.